Arkadaşlar herkese merhabalar. Axem Yerden Isıtma Sistemlerinden Tahir ben. Bugün Aydın'dayız. Ee, Volkan Bey'in evindeyiz. Burada bir e, yerden ısıtma uygulaması yaptık. Üst katı tamamladık. Sizlere göstermek istiyorum. Arkadaşlar burada e, Çetin Mühendisliğin kırk dansite folyo kaplı straforunu kullandık. Danfoss P X A oksijen bariyerli beş katman boru kullandık. Ee, tabii yoğun bir uygulama yaptık. Boru sıklığımız çok yoğun. Bunun sebebi özellikle ısı pompası kullanacak müşterilerde ısı pompaları düşük sıcaklıkta su üretirken ancak verimli çalışabildikleri için düşük sıcaklıkla da ısınabilmek için sadece çok boruya sahip olmanız, sık boruya sahip olmanız gerekir ki otuz derece gibi, otuz beş derece gibi düşük sıcaklıklarda ısınabilirsiniz. Yoksa otuz derece bir su girişiyle, otuz beş derece su girişiyle bu borular seyrek olursa ısınamazsınız arkadaşlar. Isı pompanız da verimsiz çalışır. Dolayısıyla özellikle ısı pompası kullanıcılarının böyle yoğun ve sık bir borulama tercih etmeleri ısı pompalarının verimli çalışmasına sebep olacaktır. Ürün kalitesi tabii kırk tanesi de kaya gibi ürün. Bunlar e, çok sağlam ürünler. P X A Danfoss tabii bilindik bir marka, bilindik bir teknoloji. Herkese duvar kenarlarında kanalizasyon bantlarımız. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bu odaları göstermek istiyorum. Yoğun boru aralıkları, yoğun boru uzunlukları, kaliteli ürünler, iyi bir proje ve iyi bir işçilik neticesinde güzel bir sistem yine açığa çıkardık. Şöyle tabii artık akşam oldu biraz, e, video kalitesi çok iyi çıkmayabilir. Onun için şimdiden kusura bakmayın. Ama en azından sistemle ilgili gösterebildiğim kadar, e, size anlatmaya çalışacağım. Tabii çok önemli bir unsur konnektörler arkadaşlar. Tabii e, köşe dönüş dirseklerimiz kaldırmaz, geri doğru boruyu çekmez. Parkeciler, fayansçılar yükseltme yapmadan rahat yaklaşırlar. Sonlarda gidişte ve dönüşte otomatik purjörlerimiz havaları atar. Müşteriler havayla uğraşmazlar. Flowmetrelerden her bir odanın, her bir borunun akış hızları ayarlanır ve olması gereken debiler eşit ve adil bir ısı dağılımı sağlar. Buralara daha sonra aktuatörler gelecek ve odalardan gelen termostatlardan gelen bilgiye göre her odanın sıcaklığı ayarlanabilecek arkadaşlar. Böylelikle bir sistemin daha sonuna gelmiş olduk. Aydın'dan, Axem Yerden Isıtma Sistemlerinden e, bütün müşterilerimize, çalışanlara, sektör temsilcilerine, herkese saygılar, sevgiler gönderiyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Tabii bu arada son banyoyu görmüşken de dillendirmeden geçemeyeceğim. Özellikle de müşterilerimizden ricamız, böyle aralardan borular geçiyor. Hele hele çok daha kötü evler görüyoruz, yapıyoruz. E işte strafor parçalanmış, boru geçmiş, kablo geçmiş. Efendim böyle e, burası yine kabul edilebilir düzeyde az. Onun için mümkün olduğu müddetçe yerden ısıtmadan önce e, düzeltme şapı dökülürse böyle bütünlüğü bozulmamış, aralardan bir şeyler geçmemiş, daha rigid, daha e, görseli ve e, ısı yalıtımı iyi sistemler kurmak mümkün ama düzeltme şapı önemli arkadaşlar. Tabi düzeltme şapı e, üç santim tutar. Yaklaşık sonra dört santim strafor, işte dört santim şap, kalekim, fayans derken ev düzeltme şapı olan uygulamalarda on üç, düzeltme şapı olmayan uygulamalarda yaklaşık bitmiş hali on santim kalkacağı için yerden ısıtma sistemi şu kapı rentolarının yüksekliklerine, e, banyolarda, tuvaletlerde şu klozet demirlerinin yüksekliklerine dikkat etmek lazım. Düzeltme şapı dökülmeyecek yerlerde e, kırk üç santim yaklaşık. Düzeltme şapı dökülecek yerlerde kırk altı kırk yedi santimden aşağı bırakmamak lazım. Bu da çok önemli detay. Sonra gelip işte klozetlerle ilgili tesisatçı arkadaşlar tamir yapmak zorunda kalıyorlar. Ee, şimdilik aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Herkese tekrar sevgiler, saygılar gönderiyorum.